İstediğin zaman katıl abi.
Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until...
O zaman Black Mesa'yı bir daha bitiriyoruz abi.
Well, let's just say your hour has come again.
Yok abi. De benim oyun İngilizce.
Bir daha yap abi, o düzeliyor.
Bir daha yaptım olmadı.
The right man in the wrong place can make all the difference in
Ha tamam şimdi oldu.
Sende de sinematikte mi?
the world.
Aynen.
So wake up, Mister Freeman.
Şu an trenin orayı gösteriyor içine.
Wake up and smell the ashes.
Şimdi Wake Up Freeman'ı da.
Kalkalım. Of, bu hassasiyet de.
I didn't see you get on. This is my third transfer this year.
Ya.
Ay yolculuk nereye?
No matter how many times I've been relocated, I never get used to it.
Alper slow motion koşuyorsun.
Sen, sen de aynı.
Well, end of the line.
Tam mudur abi? Yapma ya. Ben şuradan iniyorum.
Welcome.
Bana ne oyundan.
Welcome to City seventeen. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Dur bir Yusuf. Gene yürüme var mı? Ha yok. Trendeyken yürüyorlar o zaman.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish
Ben şu sesi bir daha ayarlayayım.
Bir tık açalım mı?
my administration here in the citadel so thoughtfully provided by our
Bir tık açalım.
This stuff, it's all I have left.
benefactor. I've been proud to call City seventeen my
Oha. Lan.
All right, I'm moving.
home.
Jeez.
Utanmıyor musun adam vurmaya?
And so, whether you are here to stay or
Lan. Yusuf.
<laughs>
passing through on your way to parts unknown,
Ya bu yaklaşmamak lazımmış abi.
Are you the only ones on that train?
to City seventeen.
Abi bu arada sıkma başım. Heh.
It's safer here.
Efendim ablacığım.
Overwatch stopped our train in the woods and took my husband for questioning. They said he'd be on the next train. I'm not sure when that was.
Kolay gelsin.
Benim ablacım kocam bilmiyor musun ya?
They're, they're nice, though, letting me wait for him.
<laughs> Fırsat celp.
Aha. Aha içecek aldım. Yusuf içe bu.
İçelim abi.
E bas da al. Ha.
İçem yani yok.
Tut Yusuf.
Dur abi çok gitti.
Welcome. Welcome to City seventeen.
They're always departing, but they never arrive.
C T R L'ye bassam yere yatıyorsun sanki abi.
And the ones that do arrive, they never leave. You never see them go.
Bayağı çömeliyor abi.
They're always full.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my
İlerleyelim.
Al Yusuf. Duvara bak duvara.
administration here The Citadel so thoughtfully provided by our benefactors.
Aa, niye atamıyorum lan bunu? Ne zaman atıyorum? Sprey atabiliyor musun?
I've been proud to call City seventeen my home.
Ben mi geliyorum? Bana mı dedi?
Abi bilmiyorum.
And so, whether you are
Doctor Breen
Deneyelim.
here to stay or passing through on your way to parts unknown,
again? I was hoping I'd seen the last of him in City fourteen. I can see that too.
Merhaba abi.
welcome to City seventeen.
This is his base of operations.
Hoş bulduk.
It's safer.
Geçebiliyor muyuz? Ben el kol
Aha. Aha. Lan.
yanlış yere mi geçtim?
Çekme kardeşim. Ne çekiyorsun ya? Gelelim. Tamam çekil de gelelim. Ne bakıyorsun?
Ay vurmasın. Dikkat dikkat.
Gel gel Yusuf.
Kap kapanmıyor abi.
Sık sık da gidelim de.
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like
Aha. Adam almış lan adamı reyip.
Bu şey olmasın.
everybody else.
Karısı kocasını bekliyordu ya. Gerçi yok, o burada değil, burada değil.
Knock knock. Uzi. Otto.
Girelim.
Aha. Dikmeseler bari.
Tamam abi, birimiz ayakta kalacak, diğerine yardım eder.
Kapıyı kapatalım istersen abi. Öteki adamlar görmesin.
Yani ses yapma.
Adamın amına koyma abi.
Caz yapma. Ha, uyu.
About that beer I owed you.
Aha.
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
Ya sen misin ya ulan Barney, ben de diyorum kim bu
Sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras.
Aa,
eşek herif?
I've been working undercover with Civil Protection. I can't take too long or they'll get suspicious.
eyvallah eyvallah.
I'm way behind on my beating quota.
Yes, Barney, what is it?
Ya yalnız Barney bu dinle devlet işlerini ayır, böyle olmuyor.
I'm in the middle of a critical test.
Sorry, Doc, but look who's here.
<laughs> Hatırlar orada.
Great Scott!
<laughs>
Yorulursun bak böyle.
Gordon Freeman! I expected more warning.
Yeah, you and me both, Doc.
Ne sandın yarram?
He was about to board the express to Nova Prospect.
Bizden daha tehlikelisi mi var kardeşim?
Well, Barney, what do you intend?
O Nova Prospect yok muydu abi öyle YouTuber?
I'm thinking, I'm thinking.
Alyx is around here somewhere.
Ben hatırla. Alyx mi?
She would have a better idea how to get him
Oyun değil mi abi o?
Alexa Souza.
here.
O.
Oh, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is.
Very well. And, uh, Gordon, good to see you.
Eyvallah.
Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Doctor Kleiner's lab.
Ben şaşırırdım bunu.
Gideriz.
Oh,
Gittikçe.
Aha.
man, that's what I was afraid of.
Gel.
Get in here, Gordon, before you blow my cover.
Kapat kapat yüzünü kapat.
Adam bizi direkt yolladı abi.
Gidelim.
Pile up some stuff to get through that window and keep going till you're in the plaza.
Kapıyı kapat.
I'll meet up with you later.
Aha. Buradan aşağı bir şeyleri yığmamız lazım dedi deniyor.
Abi şu işte. Yine ş- kontrolle mi? Düz çıkabiliyor mu abi? Yok.
Yok abi C T R L'yle. Şuradan bir atlasak.
Atla abi atla.
Atlasak mı öyle?
E, sen atla abi.
Allah bismillah.
Tut abi.
Bir tane daha at, bir tane at burası.
Atıyorum dur.
Dur siktir.
Yeter abi yeter ama yukarı geldi merdiven.
Dur abi. Abi lazım olur. Dur. Ha. Bekle abi daha. Bir aşağı inmem lazım bir saniye. Ne yapalım?
Abi yeter yeter üstüne koyamıyorum ben çıkamıyorum üstüne.
Abi ya lazım olur. Ha, zaten geç geçmiyor tamam geçmiyor.
Ya gel ya.
Lan ne atıyorsun lan? <laughs> İndirme lan beni aşağı.
Allah yazın buna korum lan.
Ne?
Lan.
Al abi. Tut. Bir tane sen al, bir tane de ben alayım.
Abi waiting for team diyor. Ben kaldım böyle.
Ha.
Level değişiyormuşuz. Gel de değişelim.
Şu kutuyu. Biraz hızlı değiştik abi.
Ee, kalite. Ay kilit.
Let me read a note I recently received.
Ee,
Aa yine İngilizce.
Dear Doctor Green, why has the Combine seen fit to suppress our reproductive cycle?
oğlum. Sikerim seni ha.
Sincerely, a concerned citizen.
Ha, oldu mu?
Thank you for writing, concerned.
Oldu.
Of course, your question is
Daha.
<laughs>
relevant to your
Lan bana niye bu? Ben bu. <laughs> Ya yürü git.
sensitive is for the future of the species. I also detect some unspoken questions.
Adam olacaksın oğlum.
Gel ha.
<laughs>
Lan tamam abi.
Do our benefactors really know what's best for us? What gives them the right to make this kind of decision
Vallahi ben yapmadım abi.
Aha bu yap.
for mankind? Will they ever deactivate the suppression factor or breed again?
Fırlatsana şu kafasına da kaçıralım. Bana niye atıyorsun? Şu adama at. Güvenliğe at. Oğlum dur, gel gel beni vur.
Ay.
Allow me to address
<laughs>
Lan buradan gel.
these by
Çık lan çık.
<laughs>
underlying your concern, rather than try to answer every possible question you might have left
Gel lan çık lan.
<laughs>
unposed. First, let us consider the fact that for the first time ever, as a species, immortality is in our reach.
Next station. Abi şu sol yeşilli yanıyordur herhalde.
This simple fact has far-reaching implications. It requires
Tamam abi burası
Ne çekiyorsun
radical
abi.
kardeşim?
rethinking and
Telif
İfşamı çekti abi.
innovation of our genetic imperatives.
atarım sana.
It also requires planning and forethought that run in direct opposition to our neural instinct.
Telif atarım sana. Orası altı. Burası ne? Burası on üç.
I find it helpful at times like these to remind myself that our true enemy is instinct.
Tamam abicim. Yemedi abi.
Instinct was our mother when we were an infant species.
Ha, buradan abi herhalde gel.
Instinct coddled us, kept us safe,
Ne bu lan, çık da geçelim.
Ananı s**.
<laughs> Abi çok dayak yiyeceğiz burada ya. Oo
O, o ne lan? Yusuf.
abi abi hiç kurcalama, gel gel.
İfşa.
Alayınızı buna korum lan. Ya oradan mı?
Tamamdır abi.
Yusuf çekiyorlar lan arkadan bir şey çekti. Seni, drone çekti.
Oğlum. Yeter artık. E abi.
Tamam abi buradan aşağı işte şuranın arkasına atladık.
Çöp kutusunu. Bak gel abi gel.
Burası kapalı. Sağdan abi.
Almasınlar. Kolay gelsin dayı.
This is how it always starts.
Hayrın sonu selamettir abi haydi.
First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place.
Tamam ne olduğunu söylersen bir de.
Ee, ne?
Don't worry, they'll find one.
Sallanabiliyoruz mu?
Oo Alp ben çıkamıyorum, başım döner benim.
Aa sallayabiliyoruz. Yusuf otur da sallayayım.
Oturamıyorum ki, sen gel şuraya çık. Bina bin. Uçuyorsun Alp.
Lan uçtum lan. <laughs>
Ha, bunlar bizi buradan almaz herhalde.
Lan içinde kaldım. Beni bir sal.
Aa gel gel. Kapı buradanmış gel. Gel abi gel. Dayak yemeyelim. Kime selam versek tokat atıyor. Kodu unutmadı abi.
Pot hemen şey abi. Aç konsolu sağ taraftaki numpad'den yukarıya bas hemen şey çıkıyor.
Ha, evet evet. Oo, Visual Studio Code Alp.
Aa, açıldı da burada merdiven var.
Açıldı abi. Ne kadar zaten kitli.
Ben baga geliyorum. Sen gitsene. Ma. Uzi yer. Attı. Attı. Aha.
Maşallah.
Ben bir şey görmedim. Afiyet olsun abim, ne içiyorsun?
Yardım lazım mı abi? Tamam.
<laughs> Adam kapıyı çalan Sebi diyor. Hala bir kapımız olduğu farkında değil mi? Adam kapısı yok abi. <laughs>
Oh, I thought you were a cop.
Kafayı yemiş kafayı.
Polis olduğunu mu zannettin? Yalan abi.
Şunu ver, çok içtin çok. Bardağı ver.
I told you they'd be coming for us next.
Yeter.
Just this once, I hope you're wrong.
Daha kırıldı bardak. Alp buradan biz geçebiliyoruz mu?
Yok abi sanmıyorum. Şöyle dümdüz gideceğiz ya, gel gel. Ha, tamam oraya girmeyiz memur bey.
Geçilmiyor abi. Demin de. Sandalye lazım olur mu abi? Devam abi gidelim. Bir yerlere gidiyoruz ama yani.
Önce buradan yukarı çıkacağız böyle.
Hey, you! In here!
Gelelim.
Çık da gireyim.
Merhaba abi.
Head for the roof! There's no time to lose!
Tamam abi kaçalım.
Canını seven. Abicim ben sıkıştım burada. Kaç kaç. Sikerler. Canını seven kaçsın.
Bas abi bas. Abi bas bas.
Lan aşağıda geliyorlar.
Get in here, quick!
Kapa lan.
Keep moving! Head for the roof!
Çatıya. Ha. Bu ne abi, şey mi oynuyoruz?
Skyrim.
Ee, yok yok diğeri neydi?
Çıkardılar ya oyun şey oyunu ya, uzay oyunu ya. Eh, Starfield mi oynuyoruz abi?
Starfield. Ha, R D R iki.
Şu robota atabiliyor muyum?
Soygun. Lan.
Atmasam mıydım acaba?
Ananı satayım. Lan vurma lan. Bu atıyor diyor. Boyarım lan burayı.
Abi aşağı atıştı bayağı.
Ne kundurası mı boyalı?
Lan ateş ediyor ya. Bana koruma. Gel abi gel. Oğlum beni delirtmeyin lan. Çık amına.
Lan Yusuf. Geldiler Yusuf. Lan merdiven kırıldı.
Kapı. Abi zaten buradan gitmiş. <laughs>
Abi bana tecavüz et.
Lan ne taraf?
No, you don't!
E, ne olacak bana? Öldüm mü? Aa, he, ölecekmişiz abi. Oyun şimdi başlıyor.
Doctor Freeman, I presume.
Yes.
Evet, ta kendisi.
We better hurry.
It's me honey.
The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their
Alyx mi bu?
Alex abi.
way. Doctor Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Yani. Biraz itaat herhalde doktor.
bir yüz dört bir L.
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa.
O ne abi?
Abla bacaklarını titriyor.
I'm sure you don't remember me, though.
Orgazm oluyor.
Ya kızın yaşında az arkadaşının kızıymış.
A man of few words, aren't you?
Ayıp ayıp be.
Davalı abicim yani. Hayatın doğal kanunu bu.
Remember him from Black Mesa?
Yani dayı hayatın doğal kanunu bu diye de tuttuğunu yapacaksın diye
Your old administrator. Look at my dad stuck with
<laughs>
şaka.
Doctor Breen. Through here.
Ne kadar da gizli bir kapı.
Oha.
Abicim arkana bakma gerek yok. Geliyor zaten peşinden.
Ablacım alırım alt dudağını <laughs> öyle bakma.
Funny, you showing up on this day in particular.
Ne var ki bugün özelinde abi abicim? Hmm, kırmızı. Abla burada merdiven var.
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals. Today, we're finally on the verge of having a better way.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Here, let me buy you a drink.
Abi o ses.
Ben sprey atıyorum da sprey göremedim ki
Oh, and by the way,
Bu ne abi, her yerde gizli kapı mı var ya?
ya. Ee. Oo. Ya kaktüse de şey yapmazsınız ya.
Çalabiliyor muyuz?
Where did she get to?
O ama yok.
Lamar!
Bozma bozma.
Koy koy.
Come out of there!
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Koy koy ya.
Oh, hello, Alyx. Well, uh, almost all right. Lamar has gotten out of her crate again.
Lamar sanki biraz kanlı bir hayvana benziyor.
If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping it.
Hayvan sikmişler be abi.
Abi Lamar siyahi değil miydi? Abi siyahilere hayvan muamelesi mi yapılıyor?
Gordon Freeman.
Ben niye uçuyorum lan?
It really is you, isn't it?
Oo.
I found him wandering around
Ya merdiven varmış.
Merdivende.
outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
Ne demek ne demek. Başımla beraber.
I must say, Gordon, you come at a very opportune time.
Ne?
Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
Oo büyütece bak lan.
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Çalışıyor.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
Bakayım.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here?
Lan adam geldi. Ha daha demin giden ya.
There you are. Man, Gordon, you stirred up the hive.
Ne sandın yarram?
Lan ne yaptık? Alt tarafı bir trenle buraya geldik. Ver lan onu da.
We can't keep him here long, Doc.
O <laughs> daha için alamıyorsun.
It'll jeopardize everything we've worked for.
Hiç alamıyorum abi, titriyor.
Don't worry, he's coming with me.
That's right, Barney. This is a red letter day.
Yusuf yere bak.
We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
Yere bak hele.
You mean it's working? For real this time? Because
Say my
Say my name.
I still have nightmares about that cat.
name.
No, no, there's nothing to be nervous about.
What cat?
We've made major strides since then. Major strides.
What cat?
Catwoman.
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
<laughs> I've got to get back on my shift, but okay.
Barney Çakmaktaş.
<laughs> Barney Stinson.
Şifre ne?
bir iki üç.
iki iki üç bir şey yazdım.
bir iki üç iki.
Aha ben giyemiyorum onu.
Oo.
Ah!
Lan.
Aha lan.
Damn it, get it off me!
Vur abi vur.
Ha buraya kaçmış.
Lamar, there you are.
I thought you got rid of that pest.
Lamar.
Lamar bu muymuş abi?
Certainly not.
Lamar evcilleşmiş abi tipe baksana.
Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head. <laughs> Fruitlessly.
Get that thing away from me!
Here, my pet. Hop up. No, not up there.
Abicim.
No, no.
Aha.
Careful, Lamar.
Sikti oksijen
Abi iş.
Those are quite fragile.
tüpünü.
Oh, fie.
Aha.
It'll be another week before I can coax her out of there.
Gitti Lamar.
Yeah, longer if we're lucky.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
O hayvan mı?
Ya öyle hayvan mı olur? <laughs> Abi şu kıyafeti verseniz de işimiz daha üç yüz dört yüz
Ya.
Well, Gordon,
He.
kilometre yol gideceğiz.
go ahead. Slip into your suit now.
Diyelim.
Ooh.
Uuu.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove.
Say my name.
At least the glove parts do.
God damn right.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
Freeman.
Now, let's see.
Abi o nasıl bakış?
The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
B M W mi? Oy oy.
Oh dear.
Doc, we don't have time for this. At least get that suit juiced up, Gordon.
Lan yere niye atıyorsun?
Good idea. There's a charger on the wall. I've modified your suit to draw power from Combine energy outlets, which are plentiful wherever they patrol.
Abi sen de yap da gel.
Meanwhile, let's get this show on the road.
F basınca flashlight açıyor abi. Şu arkada da var. Alex bir saniye. Oo bunlar kim? Aa kim lan bu ortadaki? Ortadakine çarpı atmışlar.
Coming?
Bizizdir abi belki. Lan o ne?
Aha.
Abi şey mi yaptı? Easter egg mi buldun?
Yok reddettiler bizi. Allah Allah. Bir şey bulduk ama.
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Ha Yusuf şuradan Suite'i yüzde de abi. Benimki doksan sekiz yüz otuz falan.
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli.
Benimki yüz abi zaten. Suite'den bahsetmiyor muyduk?
A bit of a holdup on this end.
Aha.
You'll never guess who found his way into our
Ha yüzlü zaten benimki.
Ne?
lab this morning.
Oh, <laughs> that's not who I think it is, is it?
Anana sor.
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Birim mi?
Are you ready for us, Dad?
We're all set on this end.
Then let's do it.
Günlüğe bakalım.
Let's see, the mastersphere flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to C S L T orbifold,
Görüşürüz abla. Işınlıyoruz mu abla? Ne oluyor?
Abla uçacak.
Hilbert inclusive. Conditions could hardly be more ideal.
Uf.
That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that cat.
Initializing in three, two, one.
Catwoman.
Bum.
So, fiddlesticks. What now?
Takalım abi.
Ya dayı senin yapacağın işi sikeyim ya.
Uh, Doctor.
Allah abicim ya.
Excellent.
You gonna let Gordon throw the switch?
Bir fiş için canınızı çıkmayın. Ay, arkanda abi.
Alper nerede abi?
Go right ahead.
Kim o?
Very good.
Açtım.
Final sequence. Commencing now.
Action.
I can't look.
Uh...
Bakamayacağım. Ulan ne sanki adam mı sikiyoruz burada bakamayacağım diyor ya.
Okay. <laughs> Oh,
Artist.
Gör oğlum. Aha.
Well, did it work?
See for yourself.
hey, Doc.
Aha.
Oh, thank goodness.
Oo.
My relief is almost palpable.
Babası lan. Püh.
Fantastic work, isn't it?
Evet abicim.
Well, I can't take all the credit. Doctor Freeman proved an able assistant.
Ya
Abi iki
Go ahead and bring Gordon
bayağı yardım ettik ya. Bir fiş
iki fiş
in.
bir tane de şalter
Right you are.
taktık ya.
kaldırdık.
Speak to you again in a few moments.
Evet abi. Bu kadar abartmayın.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your M I T education really pays for itself.
Valla.
All right, Barney. Your turn.
Gee, thanks.
Hadi Barney atla
Gordon, as soon
Yürü lan.
sıra sende.
as you're in position, we'll send you to Eli's.
Boş yapma lan.
And not a moment too soon.
Ulan ben sıkıştı burada.
Bindi mi?
Yok, biz mi bineceğiz abi?
Ha tamam, sen binince. E abi niye Barney diyoruz bunu?
Excellent.
Alp.
Initializing in three, two, one.
Gel el ele tutuşalım da el ele gidelim.
Hadi.
Uh, Barney, if you'd be so kind.
Good luck out there, Gordon.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon.
Niye öyle bakıyorsun abi?
Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
<laughs>
Final sequence.
The hell?
What is it?
O ne lan?
Your pet the freaking headhunter!
Lamar!
Lamar?
Abi ay.
No!
Look out!
Ya Lamar senin gencin. Ya Lamar senin ben amına koyayım.
There he is!
Is Lamar with him?
Aa,
Forget about that thing!
Ay Lamar'ının.
He's coming through, Dad.
What's going on, Judith?
I'm not sure.
Abi kapıyı açın. O
Seems to be something.
aa, arkanızdaki ne ya abi?
arkadaki dayı ne yapıyor?
Stay put. We'll get you out of there.
Arkanızda.
Something is drawing him away.
Abi arkanızdaki ne?
What's the meaning of this?
Lan nereye gittik?
Lan adam anana sor.
Are you? How did you get in here?
Anana sor.
Ananı sor.
I think he's back. I'm getting him out of there.
Lan, lan nereye götürürseniz götürün anada bırakmayın.
You can't just wade into the field. It will peel you apart.
Just lost Gordon. What's going on?
I wish I knew.
Yo ben buradayım, bir yere kaybolmadım.
I'm encountering unexpected interference.
Don't worry, Gordon. We'll...
There he is! Oh, we're losing him
Abi kapıyı
Merhabalar.
again.
açın kapıyı.
Ya kapıyı aç.
The man I saw, I'm all but certain it was Gordon Freeman.
Hayat.
Nereden bildin? Ananam sordu.
<laughs> Lan.
Abi hadi biraz hızlı.
Where is he?
Ana.
Behind you.
Sen dışarıdan mı bakıyorsun?
Shut it down. Shut it.
Ya dayı korkma benim amına koyayım ya.
Get out of here!
Lan nereye koşuyorsun?
Lan koşmaya çalışıyorum da koşamıyorum. Aa uçuyorum.
Ha? Çok uçtun herhalde.
Biraz fazla uçtum abi.
He tamam, shit çalışıyor artık.
Ya enerji harcıyormuş abi.
Hı hı.
Oyun kapandı abi.